Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Siri için sevilen dizi Yalca Hakkı'nın setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Yalıca yeni bölümünden set görüntüleri geldi. Bildiğiniz üzere dizimiz artık final yolunda. İşte 94. bölüm setinden olan oyuncularımızın yepyeni paylaşımları. Siyahlı Çapkın herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümleri beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Birçokları dizimizin bitmesini istemiyor çünkü yalı çapkını 3 sezondur herkes tarafından sevildi fakat bu sezon reytingleri oldukça düşüş yaşadı. Bunun için de maalesef dizimiz final yapacak. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in günlük paylaşımları da yoğun ilgi görüyor. Sevilen oyuncularımızın diğer dizi ve filmlerde başrol paylaşıp paylaşmayacağı ise gelen sorular arasında. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.